Evet gençler, merhabalar. Fonksiyonlarla alakalı önemli bir soru kalıbı. Üç defa sınavlarda çıkmış. Soruların çözümüne başlayalım. Şimdi birinci kuralımız toplamadan toplamaya, yani şuradaki x'ler toplam şeklinde mi ve bu fonksiyonlarda toplam şeklinde, yani toplamadan toplamaya dönüşüm eşitliğini sağlayan bir f fonksiyonu için bizim kalıbımız fx eşittir a çarpı x biçiminde olacak. Peki sorumuza bakalım. Bizim kalıp fx eşittir a çarpı x, yani doğrusal bir fonksiyon. Doğrusal bir fonksiyonda bize x üç için, yani üç a eşittir iki. Şu birinci verinin amacı a'nın değerini bulmak. Buradan a eşittir iki bölü üç olur gençler. Bizden f on ikiyi istiyor. O zaman f on ikinin anlamı nedir? f on ikinin anlamı x yerine on iki yazacağız ve a'nın değeri iki bölü üç olur mu? Gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız on iki üçe böldüm dört, dört kere iki sekiz, cevabımız olur gençlik. Buna bağlı olarak, buna bağlı olarak hemen şu sorumuzu çözelim. Gene f R'den R'ye tanımlı olmak üzere toplamadan toplamaya dönüşümü vermiş mi? O zaman bu birinci fonksiyonda x yerine iki yazarsanız iki çarpı a eşittir altı. Buradan a'nın değeri üç oldu mu gençler? O zaman benim fonksiyonum fx eşittir ax şeklindeydi. Yani üç x doğrusal bir fonksiyon olmalı.
Kimi soruyor benden? Bu fonksiyonun yedi bölü üçte aldığı değeri sorar. F yedi bölü üç demek fonksiyonda x gördüğümüz yere yedi bölü üç yazmak demektir. Ve şuradaki üçler sadeleşir. Cevabımız yedi olur gençler. Hemen sınavda benzeri çıkmış bir soru. Benzer bir soru. Buradan üç tane öncülümüz var gençler. Bu kuralları verilen f fonksiyonlarından hangileri bu kalıba uyar? Peki bu bizim hangi kuralımız? Toplamadan toplamaya. Dikkat edin, tekrar söylüyorum. Toplama şeklinde mi? Fonksiyonlar toplama şeklinde mi? Peki bu hangisiydi? Doğrusal fonksiyondu. Fx eşittir ax şeklinde bir fonksiyondu. Ve bu kurala hangisi uyar? Birinci öncülümüz yani üç x. Cevabımız yalnız bir, evet şöyle yazayım, yalnız bir cevaptır gençler. Hemen ikinci kuralımıza geçelim. İkinci kuralımıza geçelim gençler. İkinci kural neydi? Burası toplam şeklinde mi? Toplam şeklinde. Peki neye dönüşmüş? Çarpmaya dönüşmüş. Yani toplamadan çarpmaya dönüşüm. Kalıbımız nedir? A üzeri x. Yani üstel fonksiyon. Üstel fonksiyon. Değil mi gençler? Peki sorumuza geçelim. Tanımı vermiş. Toplamadan çarpmaya f x eşittir a üzeri x mi? Peki önce birinci veri için kimi bulacağım? A'nın değerini bulacağım. X gördüğümüz yere ne gelmiş? iki. Yani a'nın karesi eşittir on altı. Burada a'nın değeri kaç oldu? dört oldu. İkinci ifadede yerine yazalım. F üç demek, F üç demek a'nın üçüncü kuvveti demek. Ben a'yı birinci ifadede bulmuş muydum? Bulmuştum. Yani benden dördün küpünü soruyor. dördün küpü altmış dört cevabımız olacaktır gençler. Hemen buna bağlı olarak gene sınavda İkinci sınavda çıkmış bir soru. Bize diyor ki bu üç öncülden tanımlanan fonksiyonlardan hangileri A ve B reel sayıları için, bakınız A ve B toplam şeklinde mi gençler? Peki çarpmaya dönüşmüş mü? Dönüşmüş. Hangisi sağlar? Bu hangi kuraldı? Bu hangi kuraldı? Fx eşittir. Fx eşittir A üzeri x, yani üstel fonksiyon, değil mi? Peki öncüllerimizden hangisi üsteldir? beş üzeri x, yani iki nolu beş üzeri x, yalnız iki diyeceksiniz. Cevabımız yalnız iki olacaktır gençler. Evet. Gene buna ait bir sorumuz. Bakınız gençler, toplamadan çarpmaya dönüşüm mü? Dönüşüm. Yani bunun anlamı, bunun anlamı yüz tane fx demektir, değil mi? Bakınız fx şey fx artı y, fx artı fy'ye dönüş çarpı fy'ye dönüşmüş. Buradan da yüz x dediğine göre aslında bizim burada fx'imiz kaçtır gençler? X'tir. Peki kaç tane var? yüz tane. Yani yüz tane x olduğuna, yüz tane fx olduğuna göre bizim cevabımız fx'in yüzüncü kuvveti. Ya da şunu görebilirsiniz. F'in yüzüncü kuvveti şeklinde cevabımız olacaktır gençler. Hemen diğer bir kuralımıza geçelim. Bu kuralda nedir gençler? Bakınız, bu kez çarpım durumunda mı? Evet. Çarpmaya dönüşmüş mü? Evet. Yani çarpmadan çarpmaya dönüşüm. Çarpmadan çarpmaya dönüşüm. Kuralımız nedir? Fx eşittir x üzeri a. Yani e, polinom diyebiliriz. Değil mi? Polinom. X üzeri a. Tabii ki burada a pozitif tam sayı olmak zorunda gençler. Peki sorumuza geçelim. Uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu için bakınız çarpmadan çarpmaya vermiş. Çarpmadan çarpmaya, çarpmadan çarpmaya. İki ifadeyi çarparsanız üslü ifade demektir. X'in kuvveti demektir. Polinom fonksiyon demektir. Değil mi? E, birinci ifademiz f üç eşittir yirmi yedi. Yani x yerine üç gelmiş mi Ebu Bekir? Evet. X yerine üç gelmiş.
Kalıbımız bu ya. E, üçün anıncı kuvveti, bunu kaça eşitlememiz gerekir? yirmi yediye. yirmi yedi üçün kaçıncı kuvveti Ebuş? Üçüncü kuvveti. A'yı buldum. Zaten birinci malzeme, birinci ifade ayı bulmaktır. Evet. F üç yirmi yedi. O zaman x yerine üç yazalım. üçün anıncı kuvveti yirmi yedi. Buradan a'nın değerini üç bulduk. Kalıbımız belli değil mi? Yani bizim kalıp fx eşittir x üzeri üç oldu gençler. E benden f beşi soruyor. f beş demek x yerine beş yazmak demektir. beşin küpü yüz yirmi beş cevabımız olacaktır. Evet gençler. Dördüncü kuralımıza geçelim. Dördüncü kuralımız bu kez çarpmadan toplamaya, yani fx çarpı y fx artı fy olur. Buradan x, y, z bla bla z yazarsan fx, fy, fz'nin toplamı şeklinde genelleyebiliriz. O zaman fa çarpı b fa ile fb'nin toplamına eşittir. Ben şuradaki f iki yüz kırk üçü şöyle yazabilir miyim? iki yüz kırk üç üçün beşinci kuvveti, yani bir, iki, beş tane üçün çarpımı. Bunun anlamı nedir gençler? F üç artı F üç artı F üç. beş tane F üçün toplamı. Evet, ne yaptın gençler? bir, iki, üç, dört ve bir tane de yazıyorum. Bunu beş tane F üç yazabiliriz. F üçün değeri bana verilmiş mi? dört olarak verilmiş. Çarparsanız cevabımız yirmi olacaktır gençler. Buna benzer bir son sorumuzu çözelim gençler. Pozitif tam sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için gene çarpmadan toplamaya, yani ben şu f yüz yirmi sekizi yüz yirmi sekizi F ikinin yedinci kuvveti şeklinde yazabilirim değil mi? Bunun anlamı nedir? yedi tane F ikinin toplamı demektir. O da yedi çarpı F iki. Bize kaç olarak verilmiş? yirmi bir. Buradan F ikinin değeri üç oldu gençlik. Peki ben F sekizi F sekizi ikinin küpü şeklinde yazabilir miyim? Yani bunun anlamı nedir? üç tane F ikinin çarpımı üç tane F ikinin çarpımı demektir. Yani bunları toplamaya dönüşüyor mu? üç tane F ikinin toplamına dönüştü. Ve F ikinin değerini yukarıda üç buldum mu? üç kere üç dokuz yapar. Cevabımız yapar gençlik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ahmet Hoca ile kalın. Ahmet Hocanıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum gençlik. Başarılar diliyorum.